Başbakan Erdoğan partisinin grup toplantısında 17 Aralık operasyonu ile ilgili net mesajlar verirken hizmet hareketinin tabanına da seslendi.
İslam hiç kimsenin tekelinde değildir. Hizmet etmek, yardımlaşmak, paylaşmak, eğitim, bilim, talebe yetiştirmek gibi kavramlar insani kavramlar. Hiç kimsenin, hiçbir örgütün ipoteği altına giremez. Herkesi dışlayan, herkesi horlayan bir hareket tarzına asla bürünemez. Hele hele hizmet teşekküllü iddiasındaki hareketlerin işi gücü bırakarak adeta bir siyasi parti gibi davranmaları, bir takım şantajlarla, bir takım çirkin görüntü ve ses kayıtlarıyla anılmaları asla kabullenemez. Örgütün tabandaki mensupları samimi ve hasbi niyetler taşırken, böyle hareket ederken son derece açıktır ki örgütün üst yönetimi farklı yollara sapmış, farklı hesapların, farklı gaye ve gayretlerin içine girmiştir. Hizmet aşkıyla hareket eden, hizmet aşkıyla yollara çıkan, hizmet aşkıyla kıtalar aşan nice samimi kardeşimize rağmen bu örgüt maalesef gitmiş uluslararası çevrelerin Türkiye düşmanlarının, büyük Türkiye hasımlarının maşası olmayı tercih etmiştir. Bu örgüt mensubu tüm arkadaşlarımızı bir anlık durmaya, düşünmeye ve muhasebeye davet ediyorum.
Erdoğan, MHP seçim bürosuna yapılan saldırıyı da kınadı.
Seçim bürolarına yapılan saldırı, sebebi her ne olursa olsun, hiç kuşkusuz milli iradeye yönelik bir saldırıdır. Bu tür saldırıları bir kez daha şiddetle kınıyoruz. Hayatını kaybeden kardeşimize Allah'tan rahmet niyaz ediyor. Tüm MHP camiasına da buradan başsağlığı mesajlarımızı şahsım, grubum ve partim adına iletiyorum.
Ülkehaber.com.